Evet arkadaşlar, ben Eren. Bu da iPhone dört S. Şimdi sizlere iPhone dört S alınır mı? Bunun sorusunun cevaplarını şey yapacağız. Sizce güvenilir bir telefon mu? Alınır mı? Şurada bir tane kamerası var. Ön kamerası. Ön. Arkasını çektiğimizde tabi bir kılıf şey yaptım. Ve gördüğünüz gibi şu kısımda bir kamera görünüyor. Şurada bir tane flash var. Telefon güzel bir telefon. Valla silmekten yani. Şöyle açayım. Kamera. Hızlı baya. Evet, şimdi duvar kağıtları görüntüsü acaba nasıl? Ayarlara giriyoruz. Hmm, ayarlardan duvar kağıdına tıklıyoruz. Yeni bir duvar kağıdı seç diyoruz. Harekette veya hareketsiz bakıyoruz. Mesela şu duvar kağıdı istiyorum. Duvar kağıdı güzel bir şekilde gözüküyor. Umarım canlı kameraya yansıyordur. Şimdi arkadaşlar böyle duvar kağıtları var. Ve Siri açılışı. Nasıl yardımcı olabilirim diye çıkıyor kendinize. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, görüşmek üzere. Videomuz burada sona ermiştir. İyi günler, iyi haftalar, iyi günler tekrardan dileriz. Ve al ve lütfen abone olmayı unutmayınız ve fotoğrafa da like atın hadi. Like, like, like. Evet, görüşürüz.